Sevgili dostlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu seride tekrar okumaya devam edeceğim. Okumakla ilgili konulara değinmeye devam edeceğim. Bu son video olacak okumakla ilgili. Daha önceki videolarda bahsettiğim Arthur Schopenaur'un Okumak, Yazmak ve Yaşamak Üzerine isimli kitabı üzerinde durmak istiyorum. Bu kitap gerçekten önemli buluyorum. Aynı zamanda bir felsefeci olduğu için aynı zamanda yazar, bir düşünür. Çok önemli buluyorum bunun yazdıklarını. O yüzden size de şiddetle tavsiye ediyorum. Fikirleri aykırı son derece. Yani bizim bildiklerimizin, düşündüklerimizin tam tersi şeyler söylüyor. Kabul etmeseniz bile bir de bu bakış açısından bakın diye bunları sizinle paylaşıyorum. Bu kitapta üç tane deneme var. Biri yaşamakla ilgili ve can sıkıntısı, ıstıraplar ve can sıkıntısı üzerine. Ben bunun üzerine bir yazı, iki üç tane yazı yazdım. İkincisi de okumak ve kitaplar üzerine. Üçüncüsü de yazmak üzerine. Ben okumak ve kitaplar üzerine olan kısımdan önemli gördüğüm yerlere buraya alıntı yapmıştım. Onları sizinle paylaşacağım. Yani okumayla ilgili doğru okumadığımız zaman nasıl bir zarar göreceğimizi bize anlatıyor. Burada onun söylediği en önemli cümle şu: okurken başka kimse bizim için düşünür. Yani biz okurken düşünmezsek kaybederiz demek istiyor aslında burada. Yani biz okurken düşünmemiz gerekiyor. Yazar bizim yerimize düşünüyor ve biz onun zihin sürecini takip ediyoruz. Bu nedenle okurken düşünmek ve muhalefet etmek çok önemli. Ve şöyle devam ediyor. Biz sadece onun zihin sürecini takip etmekle yetiniriz. Yetiniriz. Nasıl ki yazmayı öğrenirken talebe öğretmen tarafından kalemle çizilmiş çizgileri takip eder. Okurken de tıpkı bunun gibidir. Düşünme işinin büyük bir bölümü bizim için zaten bitirilmiştir. Okurken ne kadar dikkatli olmamız gerektiğini dile getiren en çarpıcı cümle şu: fakat zihnimiz aslında başka birisinin oyun alanından başka bir şey değildir. Demek ki zihnimizi başka birisinin oyun alanı haline getirmemeye dikkat etmemiz gerekir. Aksi takdirde düşünme yeteneğimizi kaybederiz. Çok okumanın böyle bir tehlikesi var aslında sevgili arkadaşlar. Düşünme yeteneğimizi kaybettirir. Çünkü hep başkalarının düşündükleriyle zihnimiz işgal edilir. Ve dolayısıyla öyle olur ki Çok fazla, yani neredeyse bütün gün okuyan ve arada düşünmeksizin geçirilen eğlence yahut meşgale ile kendisini eğlendiren kimse yavaş yavaş kendine, kendi kendine düşünme yeteneğini kaybeder. Tıpkı at üstünden inmeyen bir adamın sonunda yürümeyi unutması gibi. Çok çarpıcı bir benzetme. Birçok eğitimli insanın durumunu, durumu bundan pek farklı değildir. Okumak kendilerini ahmaklaştırır. Çünkü her boş vakitte okumak ve sürekli olarak sadece okumak zihni mütemadiyen elle çalışmaktan daha fazla felç edici bir etkiye sahiptir. Bakın, okumanın hep faydalarından faydalarından bahsediyoruz. Burada çok tehlikeli bir yere dikkat çekiyor Arthur Schopenaur. Evet, başka bir şey. Sürekli yiyerek bir kimse midesini bozar ve böylelikle bütün zarar, bedenine zarar verirse zihin de lüzumundan fazla beğen, beslenerek boğulabilir. Kitaplarla çok fazla beslenerek boğulabilir sevgili arkadaşlar. Çünkü o okuduklarınız sizin zihninize bir format atar, belli bir düşünce kalıbına sokar. Ama yazarlıkta esas olan zihnin bir kalıba girmemesidir arkadaşlar. Sizin zihninizi belli bir kalıba sokan kitaplardan, düşüncelerden ve okumaktan kaçınmalısınız sevgili dostlar. Devam ediyoruz. Peki hiç okumayacak mıyız? Peki okuyacaksak nasıl okuyacağız? Düşünerek okuyacağız. Her şeyi zihin süzgecimizden geçirerek okuyacağız. Kendimizi yazara teslim etmeden okuyacağız. Eğer bir kimse üzerine, bir kimse daha sonra üzerine durup düşünmek için sürekli okursa okudukları kök salmaz. Büyük bölüm itibariyle kaybolur. Gerçekten de bedensel gıdalarımızla zihinsel gıdalarımız arasında durum hemen hemen aynıdır. İnsanın yediklerinin beşte biri ancak hazmedilir. Geri kalanı buharlaşmayla terlemeye benzer şekilde kaybolup gider. Evet, bakın cehaletle zenginlik arasında bir ilişki kuruyor yazar. Şuradan devam ediyor. Sefalet ve ihtiyaç yoksul insanı sınırlar. Onun için yahut onun işi yahut uğraşı bilgisinin yerini alır ve düşüncelerini işgal eder. Fakat cahil olan zenginler sadece zevkler için peşinden koşarlar. Koşarak ömür tüketirler ve vahşi bir hayvana benzerler. Evet, yazar olmak isteyenlere Schopenhauer'un çok önemli bir tavsiyesi var. Üslup sahibi bir yazar okuyarak edebi bir niteliğe ulaşılamaz. Bu söz gelimi ister ikna edicilik, hayal gücü zenginliği, mukayeseler yapma yeteneği, ister cüretkarlık yahut keskinlik, kısalık yahut incelik, ifade kolaylığı veya nüktedanlık, isterse umulmadık tezatlar, veciz veya naif bir üslup ve benzeri olsun fark etmez. Fakat bu nitelikler bizde zaten varsa, demem o ki bilkuvve olarak mevcut ise bunları ortaya çıkarırız ve farkına varırız. Demek ki bizim bunları ortaya çıkarmamız gerekiyor varsa. Bunların hangi amaçlar için kullanılabileceğini yavaş yavaş öğreniriz.
Peki hangi kitapları okumalı veya okumamalıyız? Kötü kitaplar zihin için bir zehirdir ve aklı tahrip eder. Evet, kitaplar sizi zehirleyebilir. Buna dikkat edin. Dolayısıyla okumak söz konusu olduğunda geri durabilmek, nerede duracağını bilmek çok önemli bir şeydir. Geri durulacak yeri kestirmedeki maharetin esası zaman zaman neredeyse salgın halinde yaygın olarak okunan herhangi bir kitabı sırf bu yüzden okumaktan ısrarla uzak durmak denebilir. Yani bir kitabı herkes okuyor, bir de ben okuyayım demek zehirli bir şey. Bundan kaçının diyor. Söz gelimi sebepsiz gürültü şamata koparan, hayatında hatta yayın hayatına çıktıklarının ilk ve son gününde birkaç baskıya ulaşabilen, sonra da unutulup giden siyasi veya dini risaleler, romanlar, şiirler benzeri böyledir. Ama şunu hatırdan çıkarmayın. Ahmaklar için yazanlar her zaman karşılarında geniş bir dinleyici kitlesi bulurlar. Okuma zamanınızı sınırlamaya dikkat edin ve okumak için ayırdığınız zamanı da münhasıran bütün zamanların, ülkelerin, büyük kafaların eserlerine tahsis edin. Onlar insanlığın yeri, geri kalanını yukarıdan seyrederler. Şöhretleri onları zaten bu hüviyetiyle tanıtır. Okunması halinde sadece bunlar insana gerçekten bir şeyler öğretir. Yani popüler siyasi kitaplar, popüler dini kitaplardan uzak durun diyor. Ya da sırf birisi okuyor diye onları okumaktan okumayın diyor. Tekrar etmeyin boşu boşuna aynı şeyleri. Ve şöyle noktayı koyuyoruz arkadaşlar en son şu cümleyle. Eski klasik yazarların eserleri kadar zihni eğlendiren başka bir şey yoktur denebilir. Sadece yarım saatliğine bile olsa insan eline alır almaz derhal soluklanıp ferahlanır, arınır, ruhça yücelir ve dinçleşir. Tıpkı bir dağ gölünün karşısındaymış ve ciğerlerinize, ciğerlerinizi temiz havayla dolduruyormuş gibi. Evet sevgili dostlar, okumakla ilgili çok fazla şey söylenebilir. Ben şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Bana ulaşmak isterseniz sade kahvem yüz on iki et gmail nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca bu videoyu ihtiyaç sahiplerine ulaştırırsanız, ihtiyaç sahibi derken fakirleri kastetmiyorum, yazarlıkla ilgilenen arkadaşlara bir de alta yorum yazarsanız, sorularınızı yazarsanız memnun olurum. Hoşça kalın.